Selam Kerbanotlar, ben Bulan Öztürk. Zor K S P Kariyer serisinde on beşinci bölümle karşınızdayım. Yaklaşık üç hafta kadar bir ara oldu arkadaşlar. Türkiye'deydim. Aile ziyareti ve arkadaşları görmek için döndüm. Yılbaşı tatili. Ee, evvelsi gün döndüm geri İtalya'ya. Fakat bu önümüzdeki bir buçuk aylık süreçte, hatta iki aylık süreçte önemli sınavlarım var. Bu yüzden sık sık bölüm yükleyemeyeceğim bu ara. Fakat elimden geldiğince böyle şu böl-, bu bölümde olduğu gibi ufak aralar, aralar bulduğum an bölüm çekip yükleyeceğim. O yüzden, e, çok detaylı bölümler olmayabilir fakat yine de, e, elimden geleni yapıyorum. Bugün neler yapacağız arkadaşlar? Bugün uçaklarla ilgili bir bölüm olacak. Bundan sonraki bölümde yine bir uçak tasarımı yapabilirim. Şimdi bölüme başlamadan önce sağ altta dikkatinizi çektiyse eğer bir beş bir sürümündeyim. E, bunun sebebi tahmin ede-, edebileceğiniz üzere modlar. Modların, kullandığım modların yaklaşık yarısı, yarısı olmasa bile yarısına yakını hala daha bir nokta altıya güncellenmemiş. bir nokta altıyı gerçekten merak ediyorum. Getirdiği parçalardan dolayı değil, e, özellikle RAM kısmında yapılan iyileştirmelerden dolayı merak ediyorum. Gayet, e, performans konusunda güzel artışlar sağlandığı söyleniyor. Şimdi bir beş bir sürümünde nasıl tutabilirsiniz oyunu? Eğer Steam üzerinden oynuyorsanız hemen kısaca onu göstereyim ben sizlere. Ee, şu Steam'e gelelim. Kerbal Space'e sağ tıklayalım. Özellikler diyorum. Yerel dosyalar kısmında, pardon, betalar kısmında girmek istediğiniz betayı seçin yazıyor. Normalde bu sizin oyununuzda şu an oyun çalıştığı için acaba, hı, evet. Sanırım oyunda olduğum için izin vermiyor. Buradan bir beş biri seçiyorsunuz ve kapat diyorsunuz. Sonra gerekli olan dosyaları indiriyor. Şimdi oyuna başlayalım ve bugünkü bölüme geçelim hadi. Kerbal Space Center'dayız. İlk olarak görev binasına geçeceğim. Şimdi bugün yapmak istediğim görevler Giving Aircraft a Purpose kısmından şu ikisi. beş bin metre irtifaya çık ve, e, yüz metre bölü saniyelik bir hıza ulaş. Bunlar çok zor olmayacak. Sadece bu ikisini alıyorum ve çıkıyorum. Evet arkadaşlar, e, hangara geldim ve uçağı yapmaya başlayacağım. E, biraz farklı bir tasarım yapacağım. Amerikanların yıllardır kullandığı bir savaş, e, uçağı var. Bronco isimli. Biraz ondan esinleneceğim ama tek motorlu olacak. O çift motorlu. Hatta o tarz sanırım birkaç tane daha uçak var. E, neyse. Şimdi daha önceden kullandığımız M K üç S bir kokpiti alıyorum. Bununla başlayacağım işe. Bunun ön burnuna motor değil, ufak bir aerodinamik yapı ekleyeceğiz. Şu B tipi olabilir.
Şimdi bunun arkasına yine M K üç S bire özel olan sıvı yakıt tankından ekliyorum. Bunun arkasına da N C S adaptörü var. Bu da sıvı yakıt içeriyor. Bunu ekliyorum. Şimdi motor arkaya bakacak. Aşağı gelelim. Kitty. Bugün kullanacağım motor burada. Şöyle ters çevirip şöyle yüz seksen derecede etrafında çeviriyorum. Şimdi bu tarzdan, yani böyle bakınca, e, motor işte ters duruyor ama propeller, işte pervaneler düzgün durmuyor gibi. O yüzden sağ tıklayın, next deyin. Şu yapı daha gerçekçi duruyor. Ters, e, motorun ters takılması açısından. Sonra motoru sağ tıklayıp set reverse thrust diyorum. Tersine çalışacak yani. Bundan sonra kanat yapısına başlayabiliriz. F E T A tipi konektör. Çift simetri modunda tepeye yerleştireceğim bunu. Şu şekilde. Şimdi bunun ucuna şu aşağıdaki wing konektör I tipiymiş. Bundan da ekliyorum. Bu şekilde koydum. Şimdi arka kanat yapısına geçebiliriz. O yüzden biraz ne yapacağız? Structure kısmından şu parçayı satın alabilirim sanırım. Şöyle bir bakalım. Kısa olan. Bir de uzun olana bakayım. Sanırım uzun olanı kullanacağım. Yok, hayır. Kısa olanı kullanabilirim. Evet. Bunların ucuna şu aerodinamik kısmından M K sıfır, evet, kuyruk konektörü var. Ee, bunu ekleyebilirim. Aynen. Ve arka kanat yapısına başlayabiliriz. Yine i tipi olanlardan şöyle dikme koyuyorum. İleri bakacak şekilde. Daha sonrasında da buna uygun olan ne var? H tipi mi var? Evet. Bunlardan yerleştirebilirim. Yine bunu kopyalıyorum. Şu şekilde yerleştiriyorum. Şimdi kontrol yüzeylerini eklemeden önce bu orta kısmı böyle benim yaptığım tarzda bıraktığınız zaman bunlar aslında birbirine, e, kenetlenmiyor bu iki parça. O yüzden uçuş sırasında yaptığınız manevranın sertliğine göre esneyebiliyor. O yüzden structure kısmına geleceğim ama sanırım o kıs-, e, şeyi açmadım. Strut lazım bize. Strut arıyorum. Onu açmamışım. Bunu kaydedeyim ben. Bronco yazayım. Bronco Lish yazayım. Fark etmez.
Ar-Ge binasına geliyorum. Yukarıdaydı sanırım. Şurada Advanced Metalworks. Evet, aradığım parça bu. Strut Connector. Bunu açıyorum. Hatta Strut'ı sağa tıklayalım ve onu sadece onu satın alalım şimdilik. Yeniden hangara geldim. Şimdi o Strut'ı alacağım. Çift simetri olarak yerleştireceğim ben kanatlara. Şu alt yüzeyden başlayabilirim sanırım. Şu şekilde çapraz bir bağ yapıyorum. Bundan sonra kontrol yüzeylerine geçebilirim. Şimdi arkada iki tane iki B elevon kullanacağım. Orta noktada tutabiliriz. Kaç parçadayız şu an? yirmi üç. Evet. Yine bunları <clears throat> dikme olarak da kullanabilirim aynı zamanda. Tamam. Rol kısmı için elevon bir aslında yeterli olacaktır bana. Şimdi ne kadar? yirmi yedi parçadayız. Tamam, daha fazla parça koyamam. üç tane de iniş takımlarına gidecek. İniş takımlarını yerleştireyim hemen. Şimdi şu fixed landing gear'lardan kullanacağım. Sabit olanlardan. Şimdilik hemen yerleştiriyorum. Ön kısmı da bunu yapacağım. Ayarlamasını şimdi yapacağım. Bakalım. Ağırlık merkezim evet biraz gerideymiş. Kaldırma merkezi bayağı bir geride yukarıda. Tamam. Ağırlık merkezim açık kalsın ve şu iniş takımlarını ona göre bir <clears throat> ayarlayalım. Tamam. Sanırım bu açı yeterli olacak. Öndeki ne alemde? Çok az aşağı gelir mi acaba o? Şöyle birazcık aşağı aldım onu da. Tamam. Ee, şimdi otuz parçaya ulaştık. Evet, daha fazla bir şey ekleyemeyiz maalesef. Kontrol yüzeylerinde görevlerini atamaya başlayabiliriz. Burası rol olacak. yüzde elliye düşüreyim bunun kapasitesini. yüzde elli değil sanırım bu. Dikmeler yaw ve bu arkada pitch kısmında çalışacak.
Şimdi bunu kaydedelim. Ve mürettebat olarak da Bill Kerman'la Jebediah olabilir. Her şey hazır, kalkışa geçebiliriz. Evet, pistteki yerimizi aldık. Öncelikle frenleri aktif hale getirelim. Motoru çalıştırıyorum. Ee, otopilotu kullanmak size kalmış arkadaşlar. Bu görevi otopilotsuz da yapabilirsiniz. Ama otopilotla tabii ki de daha kolay. İlk aşamada kalkışta S A S'i açıyorum. Tam güç veriyorum motora. Freni kapattım ve pistte hızlanmaya başlıyoruz. E, kanat yapısı gayet yeterli uçan, zaten çok, e, farklı bir tasarımı var. Yani otuz beş kırk metre bir saniye gibi bir hızda bile rahatlıkla havalanabilir. Deneyelim bakalım. Evet. Ve kuyruk sürtme derdi gibi bir şey yok. Yani sonuna kadar burnunuzu kaldırabilirsiniz pistte kalkışta. Şimdi pitch kısmını yirmi derece ayarlayacağım. Ve S A S'i kapatacağım. yirmi derecelik bir açıyla tırmanışa geçeceğiz. İlk yapacağım şey, e, yüz metre bölü saniyelik hızı geçmek. Zaten onu geçtik ama bazı şartlar istiyor bizden. İlk istediği işte yüz metre bölü saniyelik bir hızı geçin. Ha, pardon, ilk bir üstteki dedi. Bunu iki bin beş yüz ile beş bin metre arasındaki bir irtifadayken yapın diyor. Ve diğer istediği ise dikey hızınızın on metre bölü saniyeden düşük olması. Onu da şu sağ üstteki vertical speed kısmından takip, takip edebilirsiniz. Biraz sola çekiyor uçak. O yüzden target heading'i de doksan dereceye ayarlıyorum ki sabit dursun. İlk bunu yapacağız. Daha sonrasında da beş bin metre irtifayı rekorunu geçeceğiz. O kolay kısım. İkisi de kolay zaten. Bu aşamada zor, e, bir şey yok. iki bin yedi yüz elli metreye varmışız. Hatta altitude kısmını şöyle iki bin sekiz yüz elli yapalım. Bakın ne oldu? Bu görev üç saniye geri saymaya başladı. Çünkü vertical speed on metrenin altında. Bu görevi yaptık. Bundan sonra kademeli olarak <clears throat> yavaş yavaş otopilottan irtifayı arttıracağım. Yani isterseniz direkt yirmi derecelik bir açıyla da burnunuzu sabitleyebilirsiniz. Fark etmez. beş bin yapınca evet güzel, yirmi derecenin üzerine daha fazla kaldırmıyor burnunu. Bu iyiye işaret. Çünkü bazen otopilotun, e, ayarlarına çok hakim değilim. Bazen şey yapıyor otopilot, kırk beş dereceye falan kaldırıyor bir anda burnunu ve uçak stall duruma düşüyor. beş bin metreyi de geçmek üzereyiz. Bunda istediği bir şey yok. Sadece beş bin metreye irtifaya geçin diyor. Oldu. Artık iki yüz yetmiş dereceye doğru dönüp piste geri inebiliriz.
Bu arada bir görevimiz daha varmış. Explore Minmus. Hmm, Minmus Flyby'dan geri dön. Doğru. Orada bir tane uydumuz var. Onu e, Minmus'a geri getir, e, pardon, Kerbin'e geri indirmemiz lazım. on dördüncü bölümden kalan. Aynen. Onu bir sonraki bölümde yaparım. Daha sonrasında bir uçak tasarımı daha yaparım. Bu şekilde gideriz. Bu çünkü benim yo-, yoğun dönemim. Artık bu aşamalar şey gibi böyle uçakla ilgili görevlerin, e, test kısımlarındayız şu an. Yakında bize, e, belki de bu görevden sonra olabilir, yolcu taşımacıyla ilgili, e, görevler verecek. O gerçekten keyifli fakat çok vakit alıyor. Yani buradan kalkacağız. E, diyecek mesela çöldeki havaalanına sekiz yolcu götür, altı yolcu götür. Yani otuz parça sınırıyla bunu yapmak biraz sıkıntı oluyor. O yüzden hangarı ve, e, pisti geliştirebiliriz. iki yüz yetmiş dereceye döndük fakat pist, e, bayağı solumuzda kaldı. O yüzden dönmeye devam ediyorum. Bu arada irtifayı da yavaş yavaş düşürebiliriz. Güzel. Şu otuz parça sınırını da hallettikten sonra gerçekten güzel tasarımlar ortaya çıkmaya başlayacak. Şimdi hedef hızını da yavaş yavaş ayarlayabilirim. yüz yirmi metre bölü saniyeye düşürelim ilk aşamada mesela. Birazdan iki yüz yetmiş dereceye çevireceğim uçağın burnunu. Tamam. Biraz geç kaldım sanırım dönmek için. Gerçi son iniş kısmını manuel ola-, olarak yapacağız. Hedef hızımı da yüz metre bölü saniye olarak güncelliyorum. İrtifayı yedi yüz metreye alalım. iki yüz yetmiş değil, yavaş yavaş üç yüz metreye doğru dönmem gerekecek.
üç yüz metre yapalım irtifamızı. Tekrardan iki yüz yetmiş dereceye çeviriyorum burnumu. Hemen hemen pisti hizaladık. Bundan sonrasını çok kolaylıkla yapabiliriz. Hedef hızım biraz yavaşlatabilirim uçağı. seksen metre bölü saniye olsun. Ve irtifamı da iki yüz metre olarak güncelliyorum. Pistin, e, rakımı sanırım yetmiş metre civarlarında falan, emin değilim. yüz elli metre olsun. Yaklaşma hızını da altmış metre bölü saniyeye kadar düşürdüm artık. yüz metre bölü saniye. Otopilotla inebilir miyiz acaba, emin değilim. Neyse, S A S'i açtım ve her şeyi kendim aldım kontrol elime. Evet, çok da zor olmayan bir iniş oldu. Piste de bırakabilirsiniz ya da şuradaki hangarın önünde de bırakabilirsiniz, terminalde diyor. O yüzden ben biraz daha işin keyfinde olduğum için terminallere kadar götürüyorum uçağı. Oy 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 oy. Evet. Anlaşılan on metre bölü saniyenin üzerindeki bir hızla çok da dönmemek lazım. Hazır gelmişken buradan bir mürettebat raporu alabiliyormuşuz. Alalım bunu. Motoru da kapatalım. Evet, iki görev de tamamlandı arkadaşlar. Artık uçağı kurtarabiliriz. Evet, toplamda üç yüz elli üç bilim puanına varmışız. Yani bu görevden pek bir bilim puanı kazanmadık. Birazcık para kazandık.
Herhangi bir e, tecrübede kazanmamış pilot ve mühendisimiz Bill Kerman. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadardı. Sonraki bölümde Minmus'taki uyduyu geri getireceğiz ve ondan sonrasında yine bir uçak tasarımıyla karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.